Efendim, Cristiano Ronaldo ile kulübü Manchester United arasındaki gerilim ayrılıkla bitti. İngiliz kulübü Portekizli Yıldız'ın sözleşmesinin karşılıklı anlaşılarak feshedildiğini açıkladı. Ancak kulüpteki kriz bununla da bitmedi. Manchester United'ın Amerikalı sahipleri takımı satmaya hazırlanıyor.
The owners of the club, they listen, they don't.
Kulüp sahipleri kulübü umursamıyor.
They they don't, they don't care about about the club.
Ama içimizde City, Liverpool ve hatta şu anda Arsenal olarak en üst seviyeye ulaşmamıza yardımcı olmayan bazı şeyler var.
I mean, professional.
Bu boyuttaki bir kulüp bence zirvede olmalı ve ne yazık ki değiliz.
The players club. I want the best for the club.
Sir Alex Ferguson ayrıldığından beri ilerleme sıfır.
This is why I come United. This is why I love this club.
Kulüpte bir gelişme görmedim.
Portekizli süperstar Cristiano Ronaldo ile Manchester United arasındaki gerilim Ronaldo'nun sözleşmesinin feshedilmesiyle sonlandı.
It's not only the coach, but other two or three guys, they are around the club.
Sadece teknik direktör değil, kulüpteki birkaç kişi daha bunu yapıyor. İhanete uğramış gibi hissediyorum.
That I felt betrayed.
Buna cevap vermemeliyim, bilmiyorum.
Honestly, I shouldn't say that.
Ama insanlar doğruyu dinlemeli.
I, I people should.
Evet, ihanete uğramış hissediyorum. Bazılarının beni burada istemediğini hissediyorum.
Yes, I felt betrayed and I felt that some people that don't want me.
Sadece bu sezon değil, geçen sezonda.
Karar Ronaldo'nun bu açıklamalarının ardından geldi. Ancak kriz Ronaldo'nun kulüple ilişiğinin kesilmesiyle de son bulmadı. Manchester United'ın sahibi Amerikalı Glazer ailesi takımın tamamının veya bir kısmının satılabileceğine dair söylentileri doğruladı. Glazer ailesi Manchester United kulübünü iki bin beş yılında yedi yüz doksan milyon sterline yani bir nokta otuz dört milyon dolara satın almıştı. Kulüp uzun süredir eski parlak günlerini arıyor. Kırmızı Şeytanlar efsane teknik direktörleri Alex Ferguson'ın iki bin on üçteki ayrılığının ardından önemli bir başarı elde edemedi.